Dalmışsın.
Ne haber?
Beni aramadın.
Çok yoğundum. Dışarıdaydık bütün gün.
Mersi.
Cemal gelmiyor mu?
Gelmek istemedi, yorgunmuş. Yağmurla oynayacaklarmış.
Yemek yiyorlar, güzel.
Ne kadar kalacak?
Umarım uzun süre kalır.
Beni tedirgin eden bir tarafı var.
Onu bir türlü sevemedim.
Merhabalar, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Cemal gelmiş Baran ha?
Evet baba.
Niye onu da getirmediniz? Özledim serseriyi.
Gece görürsün anne, bizde kalıyor.
Eyvah! Gene patırtıdan uyunmaz artık. <laughs>
Teşekkür ederim.
Selenler nerede kaldı ya? Semih'le bir saat önce konuştum, çıkıyorlardı.
Gene kavga ediyorlardır.
Ural, ne olacak bunların hali?
Selen'i hiç iyi görmüyorum.
Normal. Durmadan şımarıklık ediyor ondan. Ne istiyor anlamıyorum.
Çok basit aslında. Mutlu olmak istiyor baba.
Mutsuz olması için bir sebep yok. Ne yapsın ki daha olan?
Ya onları uhuyla birbirlerine yapıştırmaktan vazgeçin artık. Ya birbirleri için uygun değiller, anlamıyor musunuz?
Evliliklerini dağıtmaları için de teşvik etmek yanlış olur Baran. Çocukları var.
Arda o evde manyak oldu zaten. Daha fazla zarar göremez.
İkisi de çocuklarına karşı hep çok iyidir. Haksızlık etmeyin.
Şundan istiyorum.
Tabii hemen
Alo?
Bir de bundan.
Söyle Gül abi. Nereden almış polis? Evet. Şimdi bizim Metin'i arıyorum. Kızı bulup bize haber verir. Ne gerekiyorsa da yapar. Merak etme.
İnşallah münasebetsiz bir şeye bulaştırmıyorlardır bu çocuğu.
Umarım.
Biri polise düşmüştür. Sipariş verelim Allah aşkına. Ölüyorum açlıktan ya. Onlar da gelince söylerler. Bırak artık Kumru. Gelmiyorlarsa gelmesinler.
Merak ediyorum. Selen evden çıkalı kaç saat olmuş? Kaza falan olmasın?
Ay yok canım.
İkisi de telefonunu açmıyor. Öf, bıktım bunlardan.
Siz nereye kayboldunuz Mahmut'la bugün?
İstanbul'un en son sokaklarına gittik baba. Allah'ın unuttuğu bir gecekondu bölgesine.
Seçim gezilerine mi başladın yoksa oğlum?
Erzak, meyve falan götürdük oradaki bir aileye. Gerçi götürdüklerimizi kapıdan sokmayı başaramadık ama.
Oo, bu kadar şeyi kim yiyecek?
Aa,
Baba.
sen mi ayıklamak istiyorsun? Al.
Bayılır oldum olası. Ver yapsın çocuk.
Hayır baba. Ben bir karar verdim. <clears throat> Seçimlerde aday olmak istiyorum.
Ay nihayet. Çok sevindim Baran. Bu harika bir haber.
Ne oldu birdenbire fikir değiştirdin?
Özür dileriz. Çok kötü trafiğe takıldık.
Telefonunuz da yok muydu?
Benimki arızalanmış. Selen de evde bırakmış. Nasılsınız görmeyeli?
Bir dakika ya. Laf karıştırmayın. Bir şey konuşuyoruz. Bu iş çocuk oyuncağı değil biliyorsun. Bir ömür vakfeder insan politikaya. Kendini böyle bir iş için hazır hissediyor musun? Partiye arada gelip yazıp çizmek başka, vekil olup milleti temsil etmek başka. Ayrıca ortaya çıkınca ne kadar didikleneceksin haberin var mı senin? Kaldırabilecek misin bütün bunları?
Bence
Demek Aydın ailesi yeni bir politikacı armağan edecek ülkemize. <laughs> Buna içilir. Özellikle bize mal olacağı rakamlar düşünülürse.
Senin işin ne? <laughs> Yani çalışıp ailemizin politikacılarına para yetiştireceksin.
Kapa çeneni. Özür dilerim canım.
İçki mi içtin sen buraya gelmedin?
Birazcık.
İllaki boğazıma dizeceksin şu yemeği değil mi?
Geç geldik ya işte. Önceden rahat rahat ye, doy diye.
Gel biraz dolaşalım güzelim, gel.
Artık ne yapacağımı şaşırdım. Evden çıkıp bara gitmiş. Gel beni buradan al dedi, gittim. Ayakta duramayacak kadar içmişti o saatte.
Bunu siz halledemezsiniz Semih. Tedavi olması lazım.
Sorun olduğunu bile kabul etmiyor. Nerede kaldı tedavi?
Ya bu saçmalık da neyin nesi? İçki mi içiyor bu?
Günaydın.